Herkese merhabalar arkadaşlar. Sevimli Uğraşlar kanalıma hoş geldiniz. Size bugün kar küresi nasıl yapılır ve eşyaları nelerdir onu göstereceğim. Kar küresi yapmayacağım. Ben önceden yapmıştım. Size göstereceğim. Yapmanızı istiyorum. Ben bu şeyleri çalıntı gibi olmasın ama önceden böyle güzel kanallardan bakıp kendim buldum. Kendim yapmaya çalıştım. Ve yapmayı becerdim birkaçını. Birkaçı olmadı. O kadar iyi değilim çünkü. Benim böyle hevesim vardır arkadaşlar. Resimdir, müzik hocasıdır. Müziğe, resme, spora, böyle fiziksel eşya, etkinlikleri, eşyalar diyorum pardon. Etkinlikleri seviyorum, favorim. Size bugün kar küresi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bu boyutta bir kavanoz bulmanız lazım. Kavanozunun, kavanozunuzun kapağını simli evanız varsa, yoksa ben süslemek amacına yaptım. Varsa eğer kapağınızın altına, kapağınızın boyutunda simli eva kesip yapıştırın. Süs amacıyla istemeyenler yapmasın. Sonra figürünüz küçükse belirgin olması için bir Pepsi kapağını ve simli Pepsi kapağını simli evanın üstüne yapıştırmanız lazım. Figürün yüksek durması için, gözükmesi için. Büyükse eğer lazım değil. Sonra o figürü kapağın üstüne yapıştıracaksınız ve onlar bekleyecek arkadaşlar. Sonra kapağı bir kenara koyacağız. Şimdi ee, nasıl diyeyim, kavanozumuza geçeceğiz. Kavanozumuz, kavanozumuza yarım çay bardağı kadar su ekleyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında gliserin ve kulak damlası aslında bu. Ama e, e, bazı etkinliklerde de kullanılıyor. Şu anda görüyorsunuz gliserin, gliserin diye de geçiyor. Bundan eczanede satılıyor. Ama ben Akın diye bir mağazadan aldım. Evet, bu şekilde suyu koyduktan sonra bundan da böyle nasıl anlatayım, çeyrek bardak, yani yarım su bardağın altında dökeceksiniz. Hatta ondan da aşağı. Nasıl anlatayım? Bu kavanoz arkadaşlar, kavanozun kapağı kadar dökeceksiniz bundan. Ben bundan kullandım sudan sonra. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Nerede kaldık hatırlamıyorum tam, çünkü video çektim annem geldiği için. Galiba gliserinini e, kavanozumuzun kapağı kadar dökeceğiz. Döktükten sonra e, bu kavanozu ya küçük küçük straforlarla veya böyle simlerle, ben simlerle yaptım. Şu şekilde belli olabilir. Simleri gliserinizi döktükten sonra simleri de üstüne dökün. Yani öyle durması lazım veya strafor da olabilir, küçük küçük taneli. Döktükten sonra kapağınız bir iki dakika, ay kavanozunuz pardon bir iki dakika bekleyecek. Bekledikten sonra kapağınızdaki figürler ve eşyalar da güzelce yapıştıktan sonra Kavanozu böyle tutup kapağı e, nasıl diyeyim, kavanozun kapağını kapatacaksınız. Ben elimde bu, bu şekilde bir ip var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Onunla kurdele yaptım ama kurdelem şu anda bozuldu. Onu ben birazdan düzelteceğim. Kameraman tutar mısınız?
Evet.
Teşekkür ederim. Bir saniye arkadaşlar. Şu anda ip biraz kısa geldi benimki. Ama sizde biraz daha uzun bir ip varsa onunla yapabilirsiniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Söylemiştim. Arkadaşlar ipim kısa olduğu için olmadı. Kameramandan devralıyorum. Bu şekilde oldu benim. İpim kısaydı. Önceden yaptım. Fakat şimdi yapamıyorum. Bu şekilde oldu benim kar kürem. Böyle bakabilirsiniz. Odamda süs koyuyorum. Şu şekilde bir saniye. Bakın arkadaşlar böyle süslüye durabilir.
Anne bu kulak bandı.
Kanalımın evet kanalımın bir video, birinci videosu bu şekilde oldu. dört dakikalık oldu. Kısa bir video oldu. Ama size bundan başka bir şey daha yapacağım. Yani göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size başka bir şeyimi de göstereceğim. Yaptığım bir şeyi. Bunu benim hocam istedi. Ben okula gidiyorum bu arada, büyük değilim. Ee, sonra soru cevap videosu da çekebilirim. Bilmiyorum. Ee, bu şu an birazdan göstereceğim size e, yaptığım eşyayı hocam istedi. Arkadaşlar zeka oyunu üreteceğiz kendimiz. Bir oyun yapacağız. Yani dünyada olmayan kendimiz bir oyun üreteceğiz. Dünyada var mı gerçi çoğu kişi bilemez. Arkadaşlar ayakta durmuyor kağıtlar nedeniyle, pozitifler nedeniyle. Görüyorsunuz pozitifler, toplu iğneler ve bir tuvalet kağıdı. Arkadaşlar bunu anlatıyorum. Hocanız böyle bir ödev isterse. Tuvalet kağıdının üstüne boyuyorsunuz. Böyle renk durması için. Diğer şekilde kötü duruyordu. Boyadıktan sonra ben ağzım ağız ağlık mallık gibi bir şey çizdim ama şu sarı simler batırdı. Boyadıktan sonra arkadaşlar toplu iğneleri geçiriyorsunuz ve oradan sorulu olan bir pozitif yapıştırıyorsunuz. Pozitif pozitifin içinde sorular olması lazım. Bu iğneyi çekince direktmen o soru aşağı düşecek. Ben şu anda çekmeyeyim, bozmak istemiyorum. Biraz takması zor oldu çünkü. Çekince soru aşağı düşüyor ve cevaplama, cevaplamak isteyen kişi soruyu bilemezse puan kaybediyor, bir puan. Puanı yoksa hiç bir, bir aldığı bir puan olacak. Yani olur diye tahmin ediyorum. Çünkü e, sorular o kadar zor değil.
O puan sayılmayacak eksi aldığı için önceden. Sonraki puanları alabilir yani kazanırsa eğer. Soruyu bilen kişi artı bir puan alacak. O şekilde bu oyun arkadaşlar. Hocam istemişti. Toplam iki kişi oynayabiliyor. Ve içinde toplam sekiz soru var arkadaşlar. Videom bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Zil butonuna basıp kan e, kanalıma attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.